Evet duydum.
Evet duydum.
Duydum canım.
Radyoda duymuştum.
Radyoda duyduk ilk.
Ben duymuştum.
Hatırladım.
Etkileyici bayağı.
Ben çok beğeniyorum.
İlginç bir his yaratıyor.
If I imagine a picture to, to this song, it makes me happy.
Parça güzel.
Eğlenceli olmuş bence de.
Non, c'est très très bien.
Moi j'aime bien le rythme.
Yani beğeniyoruz. Yol uzun.
Oyalanmak için güzel bir şey.
Güzel, hoş.
Yeah, yeah. The melody is good. Uh, it makes me feel like I want to go to a nightclub.
Hareketli.
Bayağı oynak, cıvıl cıvıl bir şey. Şıkır şıkır bir şey yani.
Beni bile kıpırdattı.
Enerjim yüksek, bayağı yüksek. Kendi arabamın enerjisi ben bana da yansıyor.
Mutlu eder tabii. Araba çalıştıysa mutlu eder bizi.
Akü mutlu, onun için ben de mutluyum. Mutluysa mutluyuz.
Ben de mutluyum tabii.
Mutluyum, mutlusun, mutlu. Daha da mutlu. Ben de mutlu, sen de mutlu.
Hatta geçtiğimiz gün evde kendi kendime mutlu derken bu akü şarkısı jingle'ı aklıma takıldı. Kendi kendime söylemeye başladım.
E, akılda kalıcı.
Ağzımıza takılıyor.
Bir şarkının tamamı gibi oluyor.
Alışkanlık yapıyor.
Her konu söyleyebiliriz.
Bir numara.
Bir numara.
Mutlu Akü bir numara.
Türkiye'de
Mutlu Akü.
Mutlu Akü.
Bir numara.
Bir numara.
Çocukluğumdan beri duyuyorum yani.
Bir numara.
Mutlu Akü, Mutlu Akü.
Bir numara.
Türkiye'de.
Mutlu Akü.
Mutlu Akü bir numara.
Bir numara Mutlu Akü.
Bir, bir numara.
Bir numara. Türkiye'de Mutlu Akü. Mutlu Akü bir numara.
Number one.
Bir numara.